Merhaba kardeşlerim, Himalaya Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel, çok farklı, değişik bir modelle çalışmayla geldim karşınıza. Şöyle şu modelin güzelliği, örgüsü ne kadar farklı, ne kadar güzel, ne kadar değişik bir model. Ben çok beğendim, çok güzel. Ben böyle farklı modelleri yapmayı çok seviyorum. Zorlansam da seviyorum sizler için farklı bir şeyler üretmeyi, başarmayı çok sevdim. İnşallah sizler de seversiniz. Güzel, ördükçe zevkli, çok güzel, çok farklı bir model oldu bu şekilde. Gördüğünüz gibi rengi de çok tatlı. Ters tarafından bu şekilde iki taraflı da kullanılabilir. Güzel bir model tasarımı oluştu. Ve bundan neler yapılabilir? İstediğiniz örgülerde, tasarımlarda kullanabilirsiniz. Özellikle çeyizlik yeleklerde, bebek battaniyelerinde, çantalarda, yani dilediğiniz bebek örgülerinde, tek tığla yapabileceğiniz her örgüde, her projede bu modeli uygulayabilirsiniz canlarım. Çünkü çok basit, kolay, gösterişli ve örgüsü de çok zevkli bir modelimiz oluştu. Rengi çok tatlı. Dilerseniz renk modelini de, kodunu da size verebilirim. Alize'nin Angora Gold, ipim çok az kaldığı için bu kadar gösteriyorum. Hafiften simli. Kod numarası iki yüz seksen dokuz sıfır yirmi beş. Bu şekilde yüz gramlık bir ipten beş yüz metrelik yüzde yetmiş beş akrilik böyle alize ince tam çeyizlik bir ip. Dilerseniz ipten de alır, bu modelden de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ben sizlere biraz böyle renkli ve biraz da kalın bir iple göstereceğim. Daha anlaşılır olsun, daha iyi görünsün diye. Çünkü bunun rengi biraz pastel olduğu için, ip ince olduğu için kameranın altında belki anlayamazsınız diye her zaman modeli kalın iplerle göstermeye çalışıyorum. Daha anlaşılır olsun diye. Yani anlatabildiğim kadar size anlatmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı olurumdur. Evet, şimdi geçelim modelimizi başlamaya. Videomuzu daha fazla uzatmadan, sizleri de sıkmadan, yormadan başlayalım inşallah. Tığım yine böyle iki miligramlık, yani iki numaralı bir tığ. Öreceğim ip de normal bir ip, yani bir markasını bilmiyorum, normal bir ipten. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir kıvırdıktan sonra Tutuyoruz, zincirimizi çekiyoruz. Zincir sayımız bunda vermiyorum. Yani istediğiniz, öreceğiniz büyüklüğe göre, genişliğe göre kendiniz kendi uzunluğunuzu ayarlayabilirsiniz. Bu zinciri bolca, yani genişçe çekerseniz, uzunca çekerseniz fazlasını kenarından kesersiniz. Çünkü uzun zincir her zaman iyidir. Ekleyemezsiniz ama fazlasını kenarından kesebilirsiniz. Ben bunu şöyle iki model üzerinden sizlere göstereceğim. Zaten iki sırada da model hemen yapılıyor, anlaşılıyor, anlaşır hale geliyor. Hemen modelimize başlıyoruz. Zincirimizi çektikten sonra evet bu şekilde tutuyorum. Şimdi zincirimi çektim ve ilk sıramıza başlıyoruz. bir, iki ve üç çektikten sonra başını doluyorum. Gerideki dördüncü zincirimizin üst kanadından alıyorum. iki trabzan işi olarak bu şekilde iki ve iki. Başını doladım. Aynı yere bir daha iki, iki trabzan olarak çekiyorum. Aynı yere bir daha iki ve iki. Aynı yere bir daha. Yani bir yere dört tane trabzan işini yaptık. Aynı deliğin içine dört tane trabzan yaptık. Ve şimdi hiç zincir çekmeden hemen yanındaki zincirin üst katına yine bir ikili trabzan daha, onun yanına bir daha, bir ikili trabzan daha, onun yanına bir daha, bir ikili trabzan daha. Yani yan yana da bir üç tane trabzanımız oldu. Şimdi tekrar başını doluyoruz ve yanındaki zincirimizin içine tekrar ikili bir trabzan yapıp bunun içine yine baştaki yapmış olduğumuz dörtlü trabzandan yine buraya da yapıyoruz bir dörtlü trabzan. üç ve dört oldu. Aynı yere şu şekilde bakalım. İlk başta aynı yere dört tane battık. Ortaya üç tane trabzan yaptım. Aynı yere bir dört tane daha trabzanımızı yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Başını dolamadan alttan sayıyoruz geriye doğru. bir, iki, üç atlıyoruz. Dördüncüye sık iğne olarak batıyorum bu şekilde. Bir zincir çektim ve burada başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimize tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yani şurası şimdi bir model oldu. Şimdi ikinci modelimize geçtik. Aynı yere tekrar dört tane trabzan işimizi yapıyoruz. İkili trabzan, yani şöyle iki ve iki çekerek dört tane yan yana trabzanımızı yaptık. Ve şimdi yanındakine başını doladım. Bir trabzan daha. Arada zincir yok bakın. Tekrar bir trabzan daha aynı yere değil, yani yan yana üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi aynı yere dört tane trabzanımı yapıyorum. Aynı yere batarak iki iki çekerek üç ve dört trabzanımı yaptım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzana sık iğne olarak batıyoruz. Bir zincir daha çektim. Burada başını doluyorum. bir, iki, üç ve dördüncüye bu şekilde tekrar iki tane modelimizi yaptık. Haydi bir daha yapalım. Anlaşması daha kolay olsun. Aynı yere şimdi dört tane trabzanımı yapıyorum. üç ve dört. Hemen yanına bir trabzan daha, onun yanına bir daha ikili, onun yanına bir daha ikili. Yani üç trabzanımızı şimdi yan yana yaptık. Tekrar bir aynı yere dört tane batarak aynı yuvanın içine yani dört tane yan yana trabzanımızı yapıyoruz. Yani iç içe, yan yana demeyeyim, iç içe, yani aynı yere dörtlü trabzanımızı da yaptık. Şimdi ne oldu? Modelimiz tekrar bir model daha yapmış olduk. bir, iki, üçüncü yere başını doluyorum artık bu sefer kenar, çünkü sonlandırıyorum modeli. Kenarına şöyle ikili bir trabzan daha yaptık. Trabzan yaparken kenarına trabzan olarak batacağız. Sık iğne yaparken kenarına sık iğne yapacağız. Kenarının kasmasın diye. Şimdi bir tane zincir çektim ve döndüm. Şimdi bu dört tane yapmış olduğumuz trabzanların arka bel katından şu şekilde alıyorum canlarım. Şu içinden, yani şöyle şu tırtırlıları ön tarafa gelecek şekilde bu dört taneye bu şekilden alarak sık iğne yapıyorum. Her birinin, her bir dört tanenin arkasından aldım. Buraya bir tane zincir çektim. Üç tane tek tek olan trabzanların önünden alıyoruz. Bu şekilde tam tersini uyguluyoruz. Bu şu yaptığımla yapacağımın tersini. Bunu bu tarafından aldım. Bunu bu üç tanesini ön tarafından alıyorum. Buraya bir üçlü trabzan. Şu şekilde üçüne üçlü trabzanımızı yaptık. Bir zincir çektim. Arkaya geçtim. Yine bunun katından sık iğne olarak alıyorum. Dört tanenin, dört tane trabzanın belinden sık iğne olarak alıyorum.
Evet arkadaşlar, altı sık iğne olarak battığım yere şimdi iki zincir çekerek karşıya geçiyorum. Yine bu dörtlüde aynı şeyi yapıyorum. Bellerinden alarak bu dörtlü trabzanların sık iğne olarak her birinin belinden bu şekilde doldurdum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Üçlü trabzanımızın bu sefer tam tersi önünden arkaya doğru girerek buraya bir üçlü trabzan yapıyoruz. Buralarımız sütunlarımız olacak, yani her zaman aynı işlem yapılacak bu üç trabzana. Bir tane zincir çektim ve dörtlü trabzanlarımızın belinden alıyoruz. Bu sefer çevirdik, ön tarafından alıyoruz. Modeli çevirdim, örgüyü çevirmedim. İki zincir çektim. Aynı işlemi burada yapıyorum. Dörtlü trabzanın ön tarafından bellerinden sık iğne olarak dolduruyorum. Bir zincir çektim, başını doladım. Bu sefer arkadan öne doğru üçlü trabzanlarımızın direklerini yapıyoruz. Örgü tığ işi bilen kardeşlerimiz çok çabuk anlar ama ilk defa iş yapacak kardeşlerimize anlaması için önce bir seyretmeleri lazım, yani dinlemeleri lazım, bakmaları lazım. İkinci sefere videoyu tekrar başa alıp tekrar tığla, iple yeniden başlaması lazım. Evet, şimdi tek bir zincirimizi daha çektik ve ters yöne geçtik, yani önüne geçtik. Modelin tersini yapıyoruz. Evet, şimdi, şimdi buraya bir zincir çektim. Sık iğne olarak geldim ya, şimdi bir zincir çektim. Kenara da sık iğne olarak battım ve döndüm. Evet canlarım, şimdi çevirin. Bak şöyle şu şekilde. Bu modelimiz iki sıradan oluşuyor. Şimdi şu anda modelimiz oluştu ama üzerine ördükçe kendini gösterecek. Şimdi ikinci, yani modelin tekrar başına dönüyoruz. Ben buraya yine üç tane zincir çektim. Başını doladım. Bir zincir çektiğimiz aralar var ya şu direklerin. Şimdi buralar bizim yuvamız oldu. Buralara ne yapıyoruz? İkili trabzanla dört tane batıyorum aynı yere. Yani zincirin üzerine yapmış olduğumuz işlemi buraya uyguluyoruz. Yani başa döndük. Evet, şimdi bunun üst tepe noktalarına değil önden alarak bir, iki, üç, yani üçlü trabzan, bir, iki, üç, bir, iki ve iki, üç olarak bu direkt sütunlarımızı direkledik. Araya zincir çekmeden zincir yok. Hemen buradaki bu tek zincirin içine yine aynı dörtlü kardeşler, yani dörtlü trabzanlarımızı yan yana atıyoruz. Yani içine hepsini aynı doldurduk. Şimdi tek zincir çektim. Buraya sık iğne olarak battım. Bir daha zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve buradaki o tek zincirin içine yuvamıza dörtlü trabzan işimizi dolduruyoruz. iki, üç ve dört. Hiç zincir çekmeden başını doladım ve buradan belinden alarak buraya bir üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Burası neden üçlü oluyor diye sorarsanız canlarım, çünkü bir kat alttan aldığımız için zaten trabzanın bir katı burada kayboluyor. Yani bir aşağıdan alınıyor, kısalıyor yani. O yüzden üçlü trabzan yapıyoruz dengeli olması için. Hiç zincir çekmeden başını doladım ve buradaki yuvamızın içine yine aynı dörtlü trabzanımızı yapıyoruz. Başta da söylediğim gibi model çok kolay, çok da güzel, çok farklı, değişik bir model. Bir zincir çektim ve tekrar yine yuvamıza dörtlü trabzanımızı yapıyoruz. Buraya hiç zincir çekmeden üçlü trabzanımızın alttan, yani belinden alarak üçlü trabzanlarımızın üçünün üzerine yapıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve başını doladım. Yine bu yuvanın içine ikili trabzan olarak dört tane dolduruyorum. Evet, şimdi bir zincir çektim. Dedim ya, trabzanla geldiğim için kenara da trabzan olarak batacağım. Yani başını dolayarak batacağım buraya. Kenarı düzgün olsun, modelle aynı eşitlikte gitsin diye. Evet, şimdi buraya bir zincir çekiyorum çünkü sık iğne olarak devam edeceğim için burada da bir zincir olması gerekiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bir alttaki yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz. Alt katının şimdi bu dörtlüyü ön tarafından alarak sık iğne ile dolduruyorum her birine. Her birinin belinden alarak bu şekilde doldurdum. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bu aradaki direkt sütunların tam tersi önünden arkaya doğru alıyorum şu şekilde.
Buraya bir, iki ve iki başını doladım. Şöyle göstereyim. Şuradan ikinciyi alıyorum. bir, iki ve iki ve iki başını doladım. Tekrar önden alıyorum. Şu şekilde oldu. Tekrar zincir çektim. Başını dolamıyorum çünkü sık iğne yapacağım için ön tarafa geçtim. Dörtlü trabzanımızın belinden alarak yine sık iğne olarak dolduruyorum. Araya iki zincir çekerek karşıya atlıyorum. Evet canlarım, bu şekilde yine aynı dörtlülerin belinden alıyoruz. Bir zincir çekiyorum, başını doluyorum. Bu sütunların, aradaki direkt sütunların ön tarafından alarak üçlü trabzanımızı üç tane yan yana yapıyoruz. Evet, bu şekilde iki, bir ve bir. Bir zincir çektim, başını dolamıyorum. Hemen ön tarafa geçiyorum. Dörtlü trabzanların üzerlerine sık iğne yapıyorum. Tam tepelerine değil, belinden alarak bir ve iki zincir çektim, karşıya atladım. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Dörtlü trabzanlarımızın belinden her birini sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, başını doladım ve buradaki üçlü trabzanların beline yine aynı trabzan işlemimizi yapıyoruz. Bir zincir çektim ve tekrar ön taraftan sık iğnemi tamamlıyorum. Sık iğne ile bitirdiğim için buraya yine bir zincir çekerek sık iğne ile de bitiriyorum. Evet, şimdi çevirdik. Bakın böyle çok güzel modelimiz ortalığa çıkmış oldu. Kalın iple yapacak kardeşlerim, yani bu da böyle güzel oldu. Farklı bir model oldu. Daha tok, daha kalın, daha kabarık böyle güzel bir model çıktı. Alize ile yapmak isteyen kardeşlerime de kibar, nazik, böyle zarif çeyizliklere çok güzel farklı bir model oldu. Yani her ikisi de, her iki ipe de bu model çok uygun. Siz hangi modelle isterseniz, iple isterseniz bu modeli ona uygulayabilirsiniz. İsterseniz Alize'den, isterseniz normal ipten devam edebilirsiniz canlarım. Şimdi tekrar bak şu baştan bir daha gösteriyorum. iki ve üç zincir çektim. Başını doladım. Tek zincir çektiğim yuvanın içine iki iki olarak dörtlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde Burada zincir yok araya. Şunları da belinden önden alarak üçlü trabzanımı yapıyorum. Yani ilk baştaki sıraya zincirin üzerine yapmış olduğumuz işleme geri döndük. Zaten iki sırada bir önden bir arkadan model yaptık mı model tamamlanıyor. Böyle üç beş sırada değil, sadece iki sırada yapılan kolay bir model. Bir önceki yaptığımız iki zincirin arasına şimdi bir zincir çekiyorum ve batıyorum. Bir zincir çekiyorum, karşı yuvaya atlıyorum. Evet, kuruluşu tekrar modelin bu şekilde. Şöyle güzel, kolay, farklı bir model oldu, desen çıktı ortada. Evet kardeşlerim, burada videomu sonlandırıyorum. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olarak bana destek olmanızı ve ben de sizlere farklı farklı modellerle karşınıza gelmeyi çok istiyorum. Şimdiden takip eden kardeşlerime teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın ve Allah'a emanet olun canlarım.